Bak. İşi bul, işi bul, yere taklat. Atla. Bitti. Bitti. Ha tamam mı? Şimdi bak benim elim nereye kadar gidiyor?
Dize kadar gidiyor.
Bak şimdi. Benim içlik ayağıma dikkat edin. Sol bacağıma.
Evet hocam.
Esas benim işi sol bacağım yapıyor bak bak. Hop. Atsa. Benim her şeyi sol bacağım yapıyor. Bak bak. Buraya aldım. Bu. Çektim bak. Hop. Evet. Şimdi yapmaya başladım. Az çek. Evet. Harika. Otur otur bitti. Zaten açmak geniş. En, en baştan geniş var. Şimdi bak abi, oradan buraya bul. Ya otur. Anladın? Ya bu çok geniş bir boy. Otur. Al şimdi bak. Al şimdi tut. Tut bak. Sen, sen yap. Sen yap. Kaçır da şimdi sırtlan bak. Ha evet. Kaçır. Ha sok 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 sok. Açayı bul da otur. Evet. Anladın mı? Çünkü bak buradan yaparsam bak el kolunu aşağı, el kolunu aşağı. Bak bas, bas kolu bas, bas. Bak bir kere gördün mü bak. Ama buradan bak, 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 bak.
Karşıya girmeye de gerek yok. Uzaktan da
Şimdi ben Beşiktaş'ın güreş antrenörü Haydar Kabaktaş. Aynı zamanda eski Yıldız Milli Takım antrenörüyüm. Artı eski milli güreşçiyim. Bu gençlerimiz piyasada güreş yapıyorlar. Ben de bunların ekserine giderip bunlara ustalıklarımızı öğretmek için bunlara burada antrenman yaptırıyorum. Piyasada bunlar hem ekmek paralarını kazanıyorlar hem de Türk güreşine, atasporumuz yağlı güreşin altyapısını oluşturuyoruz. Mesela bunlar benim torunlarım. Bizler şimdi altyapının hocalarıyız. Elimizden geldiği kadar e, Türk güreşine, özellikle atasporumuz yağlı güreşe hizmet etmek, etmek için buradayız.
Hocam burayı
Esasında e, Türk güreşi için çok büyük imkanlar var ama bir türlü kimse elini taşın altına koymuyor. Futboldan başka kimse bir şey düşünmüyor. Tamam, futbol güzel. Bütün sporlar güzel. Ama güreş sporu bizim ata sporumuz. Cirit ata sporumuz. Atıcılık ata sporumuz. Yüzme ata sporumuz. Bunları en başta tutmamız gerekiyor. Ama futbol, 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 futbol.
daha iyi şartlarda yapamaz mısınız?
Yapılması lazım. Ama işte dediğim gibi e, devlet politikası bazı şeyleri alıp götürüyor. Ben şunu söylemek isterim kısa, fazla sizin başınızı ağrıtmayayım. Benim adamım anlayışından bu ülkenin kurtulması lazım. Hak edenlerin bu işi yapması lazım. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar.
Devam edin, devam edin. Gördüm, gördüm. Güreş yapın. Yalnız oyunları görelim bak. Birbirimize hafif yüzde elli verin ki anlayalım oyunların ne olduğunu. Evet. Evet, çok.